Merhabalar, selamlar. Aklınızdaki insan sizin sessizliğinizden nasıl etkileniyor? Bununla ilgili kart çekelim. Bakalım sessizliğiniz bu kişi nasıl etkilemiş? Kılıç 2 geldi. Ölüm kartı geldi. Ve para 4 geldi. Alev kartlarımızdan destek isteyelim. Şefkat, bir tane daha alalım ve kasırga. Sessizliğiniz bu insanın kafasını karıştırmış durumda. Yani şu an bir karar verme aşamasında kendi içine dönmüş ve bir şeylerin tekrar oldurabilir miyim? Eğer oldurabilirsem bu nasıl sonuçlanır? Bununla ilgili kendi iç hesaplaşması sürüyor bu aklınızdaki kişinin. Ancak bu insan biraz böyle kendi takıntıları olan, yani kendi duygularının içerisinde kargaşa yaşayan, ne istediğini bilmeyen bir insan ve kendiyle kavga halinde aslında. Sizinle ilgili bir karar vermek istiyor. Belki size bir adım atmak istiyor ya da işte sizi sevdiğini size söylemek istiyor. Ama kendiyle olan bu kavgasından kaynaklı olarak bir adım enerjiye geçemiyor bu kişi. Hani şöyle toparlayabilir. Bir karar verme aşamasında kendi içine dönmüş, kararını verecek. Ama egoları, takıntıları, kendiyle kavgası buna müsaade etmiyor. Bir kart daha alalım. İki kart geldi. Bakın, Kupa Kraliçesi ve Kupa Kralı birlikte geldi. İki taraf da birbirine sırtını dönmüş. Yani sizin sessizliğiniz şu an bu insanın size karşı sırtını dönmesine sebep olmuş. Yani iki taraf da aslında birbirine karşı sırtını dönmüş bir vaziyette duruyor. Bir kart daha alalım. Bu çifti ne bekliyor diye. Bu çift çok yorulmuş. Yani iki taraf da çok yorulmuş. O yüzden belki de sessizliğiniz ikinize de iyi gelecek. Biraz kendinizi dinlemeniz iki tarafı da sakinleştirir. Bu yüzden bir süre daha sanki sessiz kalmanız ilişkinizin geleceği açısından iki tarafa da iyi gelebilir. Dilerim herkese şifa olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selamlar, sevgiler.